Merhaba arkadaşlar, ben Gaye Yılmaz. Bölümüm matematik. Bugün sizlerle birlikte internet üzerinden ve e-kitap nasıl oluşturulur onu göstereceğiz. Bunun öncesinde kendimize bir konu ve kazanım belirledik. Konumuz temel kavramlar. Temel kavramlar genel olarak TYT konusudur arkadaşlar. Kazanımımız yani TYT matematik konusunda kazanım olarak doğal sayı, tam sayı, rasyonel sayı, irrasyonel sayı, gerçel sayıyı içerir. Şimdi e-kitabı yapmadan önce Google arama motoruna Canva yazarak arama motoruna tıklıyoruz. Bu sayfaya da Canva uygulamasının sitesine giriş yapıyoruz öncelikle. Canva uygulamasına girdikten sonra sol aşağı kısımdaki tasarlamaya başla kısmına tıklıyoruz. Tasarlamaya başla dedikten sonra ana sayfadaki arama kısmına istediğimiz etkinliği yazıyoruz. Ben e-kitap yazacağım için e-kitap yazıp arattım. Ya bunu da istediğiniz etkinliği yazabilirsiniz siz. İstediğimiz etkinliği yazdıktan sonra etkinliğimiz ile ilgili bir sürü şablonlar çıkıyor alt kısımda. Bu şablonlardan istediğimizi seçebiliriz. Bu şablonların daha önceki videolarda da söyledim. Şablonların bazıları ücretli oluyor, bazıları ücretsiz oluyor. Ben ücretsiz olanından seçtim. Bu şekilde şablonlardan bir tanesini seçiyoruz. Seçtikten sonra üzerine tıkladıktan sonra bu şablonu özelleştir kısmı geliyor. Bu kısım geldikten sonra bu şablonu özelleştirin üzerine tıklayarak devam ediyoruz. Bu şekilde etkinliği yapmaya başladıktan sonra öncelikle kitabımızın kapağını oluşturuyoruz. Zaten ilk kısımda böyle kapak kısmı geliyor. Bu kısma kapağı oluşturuyoruz. Sonra sayfa ekliyoruz. Aynı şey yapıyormuş gibi düşünün. Word'de ya da PowerPoint'te bir slide yapıyormuş gibi düşünün. Sayfa yazdıkça, hani sayfamız doldukça sayfa ekliyoruz. Bu şekilde devam ediyoruz. Hani yazdıkça yazdıkça devam ediyoruz. Bu şekilde altta da gördüğünüz gibi ben sayfaları bu şekilde yaptım. İstediğiniz kadar yazabilirsiniz. Yani e-kitap sonuçta sayfa sınırlaması yok. İstediğiniz kadar yapabilirsiniz. Bu şekilde e-kitabımızı oluşturabiliriz. Etkinliğimizi bitirdikten sonra sağ üst kısımda paylaş kısmına tıklayarak etkinliğimizi bilgisayarımıza indirebiliriz. Şimdi arkadaşlar sizle birlikte uygulamaya sizle birlikte bir giriş yapalım.
Bu şekilde Canva Google arama motoruna Canva yazıyoruz. Giriş yaptıktan sonra bu şekilde sayfamızı karşımıza bir sürü sayfalar geliyor. Biz burada ücretsiz Canva'ya giriş yapıyoruz. Giriş yaptıktan sonra slaytımda da gösterdiğim gibi tasarlamaya başla ya tıklıyoruz. Bu şekilde Canva sayfasına giriş yapıyoruz. Yani Canva sitesinin ana sayfasına giriş yapmış oluyoruz. Bu şekilde ana sayfaya giriş yaptığımızda sayfanın kendi içinde arama yapıyoruz. Yani etkinliğimizi aratıyoruz. Biz ne yapıyorduk? E-kitap. O yüzden e-kitap yazıp araştırıyoruz. Bu şekilde karşımıza bir sürü şablon çıkıyor. Bu şablonlardan istediğimizi seçebiliriz. Daha önce de dediğim gibi bu şablonların bazıları ücretli, bazıları ücretsiz. Ücretlileri kullanamıyoruz. Yani belli bir ücret olması gerekir. Bakın atıyorum bunu seçtik diyelim. Bu ücretli olduğu için bunu kullanamıyoruz. Belli bir ücret kullanmamız gerekir. Bu şekilde istediğimiz herhangi birini şurada ücretsizden birini seçelim. Bunlar ücretli. Şu bakalım. Bu ücretsizmiş mesela. Bunu seçelim. Bu şekilde bu şablonu özelleştir dedik. Bu şekilde arkadaşlar. Öncelikle e-kitabın burada öncelikle kapak kısmı geliyor. Yani sayfa, kitabımızın oluşturacağımız sayfa geliyor. Bu şekilde biraz önce benim kendi yaptığım etkinlik, yani seçtiğim şablon da var. Bunu da seçebilirsiniz. Yani ben orada anlatırken farklı bir tane seçmiştim ama bunu da bunun üzerinden anlatayım. Burada bakın böyle üstüne tıkladığımız zaman bunu istiyorsak silebiliriz. Bakın buradan şuradan sil dediğimiz zaman siliniyor.
Silme beğenmeyip tekrar geri gelmek isterseniz burada gel geri tuşuna basıp, yani geri gel yerine bastığınız zaman geri geliyor. Bu şekilde yazıları silebilirsiniz, yazıyı değiştirebilirsiniz. Kapağı istediğiniz şekilde değiştirebilirsiniz. Bu şekilde şu alt kısımda artı kısmına bastığımız zaman yazıyor zaten, sayfa ekle kısmı var. Buraya sayfa ekle dediğimiz zaman karşımızda böyle sayfalar geliyor. Bu sayfaları istiyorsanız düzenleyebilirsiniz. Bu şekilde zaten kitap şeklinde oluşturacağımız için düz olması bence daha iyi. Ben bu şekilde devam ettim. Bu şekilde arkadaşlar yazdıkça sayfaya ekliyoruz. Yani sayfamız doldukça sayfa ekliyoruz. İstediğimiz kadar sayfa ekleyebiliriz. Yani bir sınırlaması yok. O yüzden bu şekilde devam edebilirsiniz. Benim anlatacaklarım bu kadar. Ha, bu arada bunun onun öncesinde şuradan da hemen onu da gösterelim. Paylaş kısmına tıkladığınız zaman alt kısımda şu şekilde indir kısmı var. Bu indir kısmına tıkladığınız zaman etkinliğiniz bilgisayarınıza iniyor. Benim de anlatacaklarım bu kadar arkadaşlar. Beni dinlediğiniz için teşekkür ederim. İyi akşamlar.